Belçika polisi uyarıyor, araç bakımı yasal bir zorunluluktur. Belçika Federal Polisi'nin başlattığı yeni bir kampanya, sürücüleri araç bakımı konusunda uyarıyor. Trafik kurallarına göre araçların tüm ekipmanlarının ve parçalarının her zaman iyi çalışır durumda olması ve düzenli olarak bakımlarının yapılması yasal bir zorunluluk. Bu kurallara uyulmaması yalnızca para cezalarıyla sonuçlanmıyor, aynı zamanda trafik güvenliğini ciddi şekilde tehlikeye atabiliyor. Belçika Trafik Kanunu'na göre araç sahipleri, araçlarının mekanik aksamından güvenlik ekipmanlarına kadar her detayın doğru çalıştığından emin olmak zorunda. Özellikle frenler, lastikler, farlar ve sinyal lambalarının düzenli kontrol edilmesi gerekiyor. Bu kurallara uyulmaması durumunda sürücüler yüksek para cezalarıyla karşı karşıya kalabilir ve hatta daha ağır yasal yaptırımlarla yüzleşebilir. Kış aylarında buzlanma ve kar gibi zorlu hava koşulları nedeniyle sürücülere kış lastikleri kullanmaları öneriliyor. Ayrıca rüzgar silecek sıvısının donmaya karşı dayanıklı olması ve aracın aküsünün kontrol edilmesi güvenli sürüş için kritik önem taşıyor. Yetkililer, sürücülerin sadece cezadan kaçınmak için değil, kendi güvenlikleri ve diğer yol kullanıcılarının güvenliği için de bu kurallara uymaları gerektiğini belirtiyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.